Resmi gazetede yayımlanan tasarruf genelgesiyle kamu personeli içinde yeni bir dönem başladı. Buna göre artık zorunlu haller dışında kamu personeline nöbet ve fazla mesai yaptırılmayacak. Kamu işçisi izinlerini yıl içinde kullanacak. Toplu taşıma olan yerlerde servis hizmeti bitirilecek. Dışarıdan servis alınıyorsa sözleşmenin bitimi beklenecek. Genelgeye göre kamuya personel alımında bir önceki yılda emeklilik, istifa, ölüm gibi nedenlerle meydana gelen azalma dikkate alınacak. Kamu personeli zorunlu haller dışında fazla çalışma ücreti ve nöbet ücreti alacak şekilde çalıştırılmayacak. Fazla mesai yaptırılması durumunda da çalışanın serbest zaman ve denkleştirme yapmasına öncelik verilecek. İş kanununa göre fazla çalışma yapan işçi isterse zamlı ücret yerine fazla çalıştığı her saat karşılığında 1 saat 15 dakika veya 1 saat 30 dakikayı serbest zaman olarak kullanabiliyor. Denkleştirmede ise işçi ile işverenin anlaşması şartıyla haftalık 45 saat olan çalışma süresi haftanın çalışılan günlerine günde 11 saati aşmamak şartıyla dağıtılıyor. Bu halde yoğunlaştırılmış iş haftası veya haftalardan sonraki dönemde işçi daha az sürelerle çalıştırılarak denkleştirme yapılıyor. Denkleştirme süresi 2 ay olarak öngörülüyor. Tasarruf genelgesine göre artık kamu işçilerinin yıllık izinleri ilgili yıl içinde kullandırılacak. Daha önce kullanılmayan izinlerse azami 3 sene içinde kullandırılacak. Kamu görevlileri sendikaları ve toplu sözleşme kanunu uyarınca verilen koruyucu giyim ve donanım malzemeleri sadece o işleri yapanlara verilecek. Ayrıca çek, kupon veya nakdi ödemeyle yapılamayacak. Kamuda derece yükselmesini düzenleyen atamalarda sadece yönetici kadrolarıyla sınırlı tutulacak.